Evet, iki bin yirmi altı tayfa sevgili gençler. Ben Deniz Özgür Hoca. Hız ve Renk Yayınları Türkiye geneli denememizin fizik sorularının çözümleriyle beraberiz. Mümkün olduğu kadar ayrıntılı anlatmaya çalışacağım. Böylelikle bir de konu tekrarı olması bakımından da faydam bulunsun sizlere. Vakit kaybetmeden başlıyoruz ve en içten başarılar dileklerimi yineliyorum. Birinci sorumuz arkadaşlar, adezyon ve kohezyon kuvvetleri yüzey gerilimi ile alakalı olan bir soru. Adezyon kuvveti neydi? Farklı tür moleküllerin birbirine uyguladığı çekim. Kohezyon aynı tip moleküllerin birbirine uyguladığı çekim kuvveti. Bu iki kuvvet elektrik kaynaklı kuvvetlerdi. Yüzey gerilimi ise sıvı yüzeyinin arkadaşlar ince gergin bir zar gibi davranması olayıydı. Yüzey gerilimi sıvılar için ayırt edici özellikti. Ne kadar büyük olursa sıvının bir yüzeye damlasını bıraktığınız vakit onun şeklinin küresele yakın olduğunu söylüyorduk. Şimdi aşağıda yatay bir yüzeye damlatılan aynı sıcaklıktaki eşit hacimli K, L ve M sıvılarının yüzeydeki görünümleri verilmiştir. K, L ve M sıvıları ile ilgili bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? L sıvısının M sıvısı gibi yüzeye yayılması için ortamın sıcaklığı artırılmalıdır. Kıyas yapalım burada. Şimdi K sıvısı küreselliği fazla, yani yüzey gerilimi daha fazla. L'ye baktığınızda K'ye nispetle az, M'ninki en az. Farklı sıvılardan bahsediyoruz burada. Şimdi yüzey geriliminin azalması için biliyorsunuz ki sıcaklığın arttırılması gerekiyordu. Birinci yargımızda bundan bahsediyoruz. L'nin M gibi yayvan bir görünüm alıp yüzeyi daha iyi ıslatabilmesi için bunu da belirtmiş olayım. Ortamın sıcaklığı elbette artırılmalıdır. iki. K sıvısının kohezyon kuvveti azaltılırsa L sıvısı gibi yüzeye daha fazla yayılabilir. K sıvısı yüzey gerilimi daha fazlaydı. Yani kohezyon kuvveti arkadaşlar L'ninkinden daha fazla. Kohezyon kuvvetini azaltmak bir nevi birinci maddede belirttiğimiz gibi sıcaklığın arttırılması sonucunda gerçekleşecek bir eylem olur. Bu yargımız da doğru. üç. M sıvısının yüzey gerilimi K sıvısının yüzey geriliminden küçüktür. Hemen bakalım. M'ye bakıyoruz ve K'ye bakıyoruz arkadaşlar. M'nin evet yüzey gerilimi daha yayvan olduğuna göre, küreselden uzak olduğuna göre K'ninkinden küçüktür. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı bir, iki ve üç, yani E seçeneğidir. İkinci sorumuz kaldırma kuvveti ile alakalı. Homojen ve içi dolu K cismi aynı sıcaklıktaki öz kütlesi D olan sıvıda şekildeki gibi dengede kalmaktadır. K cisminin sıvının dışında kalan H yüksekliğindeki kısmı ile sıvının içinde kalan iki H yüksekliğindeki kısmı kesikli çizgi ile gösterilen yerden kesilip yeni parçalar aynı sıvıya bırakılmaktadır. Buna göre yeni parçaların sıvıdaki görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Kaldırma kuvveti konusundan hatırlayın arkadaşlar. Bir cismin sıvı içindeki denge durumunu belirleyen kriter cismin yoğunluğuyla sıvının yoğunluğu arasındaki kıyasa bakıyordu.
Yüzmesi için ne olacaktı? Sıvının öz kütlesi büyük olacaktı. Askıda kalması için öz kütleler birbirlerine eşit. Batması içinse cismin öz kütlesinin sıvınınkinden büyük olması lazım. Bizim sorumuzda sıvının yoğunluğu daha büyük arkadaşlar. D sıvı büyüktür. Ne oluyor? D K. Burada sizin K cismini kesmeniz onun yoğunluğunu değiştirmeyecek. Sonuç olarak ne oluyor o halde? Yoğunluğu değişmediği için cismin sıvı içindeki denge durumu yine değişmeyecek. Yani yüzüyordu. Kesilen parçalar yine yüzmeye devam edecekler. Şıklarımıza hemen bakıyoruz. Şöyle. A'da bir tanesi yüzer, diğer parçası askıda kalır vaziyette. Böyle bir durum yok. Uzatmayayım. Ne olacak o halde? Her iki parça da aynı cisme ait olduğu için öz kütle değişmediği için cismin sıvı içindeki denge durumu değişmeyecek. Sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz, şekildeki elektrik devresinde bulunan K, L, M ve N lambalarından sadece M lambası ışık vermemektedir. Altını çizelim. Buna göre numaralandırılmış bölümlerde bir, iki, üç ile verilen devre elemanlarından hangileri kullanılmış olabilir? Devre elemanlarına baktığınız vakit voltmetre ve ampermetre vurgusu yapılmış bize. O zaman önce devre elemanlarını hatırlayarak başlayalım. Voltmetre için voltmetre bulunduğu iki nokta arasındaki potansiyel farkı okuyan devre elemanıydı ve iç direnci sonsuz olduğu için bir devre elemanının uçlarına paralel bağlanmak durumundaydı. Ne olur bu durumda paralel bağlandığında? Üreteçten akım çıkar. Voltmetrenin iç direnci sonsuz olduğu için onun bulunduğu kola gidemez. Lamba üzerinden devreyi tamamlar. Bu nedenle de lambamız yanmış olur. Ampermetre nasıldı? Ampermetre arkadaşlar seri bağlanacaktı. İç direnci sıfırdı. Boş tel gibi düşünebiliyordun ampermetreyi. E buna göre ne olur bunda? Boş tel gibi düşündüğüne göre lamba üzerinden akım ampermetreyi de kat edip geçecek. Ampermetre bu sırada akım şiddetini gösterecek bize. Devreyi tamamladığı için lambamız ışık verecek. Ama gidip de burada olması gerekenin tam tersini yapacak olursan, yani voltmetreyi gidip de lambaya seri bağlamak gibisinden bir şey yaparsan, iç direnci sonsuz olduğu için o lamba ışık vermeyecektir. Ampermetreyi gidip de seri bağlamak yerine devre elemanına, bizim devre elemanımız burada lamba, lambaya paralel bağlayacak olursak bu durumda da direnci olmayan bir yol, yani kısa devre oluştuğu için ampermetre üstünden akım gidip lamba ışık vermeyecek. Sorumuzu buna göre inceleyelim. K burada M lambasının ışık vermediği söylenmişti bize. Devrede üreteçten akım çıktı ve altlı üstlü şu iki kola ayrıştı. Ana kol akımını büyük I harfiyle göstereyim. I bir ve I iki diyelim diğerlerine. M lambasının ışık vermeyeceğini söylüyorduk. M lambası ışık vermiyorsa bir kere onun olduğu kola akım gelmemesi lazım. Ama yukarıdaki K ve L'nin yanması gerekiyor. O zaman bir numarada bir ampermetre olmalı ki akım yoluna devam edebilsin.
Devam ettikten sonra K'ye L'ye gitsin ama M üzerinden gidememesini istiyorsam iki numaralı kısımda bir voltmetre olması gerekir. O zaman M'nin ışık vermemesi okeylendi. K ve L'nin ışık vermesi de tamam. Üst kol bitti. Alt kolda N. N'nin ışık vermesini istiyorum ben. O halde yan tarafında bir voltmetre olmayacak. Kim olacak? Ampermetre. I akı, I iki akımı ampermetre üzerinden yoluna devam etmiş olacak. K'yi, L'yi, N'yi yakacağız. Devreyi tamamlayacağız. Lakin M lambası ışık vermeyecek. Buna göre bakalım. Şimdi ne dedik biz? Birincide ampermetre arkadaşlar. bire ampermetre. ikiye voltmetre. üçe ampermetre olabilir dedik. bir ampermetre demiştik. O yüzden birincisi gitti. üçte ampermetre olacaktı. Voltmetre dediği için ikincisi pardon. İkincisi gitti. E bize kalan ampermetre, voltmetre, ampermetre şeklinde üçüncü yargımız doğru oldu. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Dördüncü soru. Şekildeki H bir yüksekliğinden K noktasından serbest bırakılan cisim L ve M noktalarından geçerek N noktasında durmaktadır. Şeklin üstünde bunu hemen gösterelim. N noktasında duruyor. Şuraya V N eşittir sıfır yazdım. Bu ilk durum. Sistemde sadece M P noktaları arası sürtünmeli olduğuna göre K noktasından harekete başlayan cismin P noktasında durması için yenilik bu. bir, iki, üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Enerjinin korunumuyla alakalı bir soruyla karşı karşıyasın. Şimdi K noktasından yola çıkıp N noktasında durduysan K'den N'ye enerji korunumu yazmanı tavsiye ediyorum sana. K'de hangi enerjisi var? Serbest bırakıldığına göre kinetiği yok. Yalnızca potansiyel enerjisi var. Bağıntısını yazdın. M G çarpı H bir kadar. N noktasına ulaştın. Hızın yok. Yani kinetik yok. Yüksekliğin de yok. Potansiyelin yok yani. E ne oldu? Bu M G H bir kadarlık potansiyel nereye gitmiş oldu? Isıya harcandı cevabı geldi değil mi arkadaşlar? Ve ne kadarlık bir yol? Sadece bu aralıkları eşit almış olalım. Tersi bir durum olmadığına göre F sürtünme çarpı X kadarlık bir ısıya dönüşüm söz konusu. Şimdi aradaki H iki yüksekliğini niçin almadık sorusunu duyar gibiyim. Siz K noktasından bıraktınız, yatay hizaya indiniz. Tamamı kinetik enerji oldu bu potansiyel enerjinizin. Tekrar H ikiyi çıktığınızda tabii ki kinetik enerjiniz azaldı. Bir kısmı neye dönüştü? Potansiyeli, ama sürtünme olmadığı için mekanik enerjinin korunumlu. H ikiye indikten sonra tırmanırken kaybettiğiniz kinetik geri iade edildiği için yatay şu hizadaki kinetiğiniz M noktasından geçerkenki kinetiğiniz yine birbirine eşit olmayacak mı? Olacak. E bu da başlangıçtaki M G H bir kadarlık potansiyele eşit değil mi? Eşit. Yani H iki ile alakalı bir kısım arkadaşlar sizin cisminizin M N arasında harcayacağı enerjiyi etkilemiyor. Bu nedenle sorumuzun ikinci maddesindeki şu H iki yüksekliği azaltılmalıdır kısmı bizi bağlamıyor. P noktasında durması için o zaman ne yapmamız lazım bizim? X'i arttırıyor yorumunu yaparız. F S çarpı iki x olmuş olacak P noktasında durduğunda. E sen Bir eşitliğin sağ tarafının artmasını istiyorsan sol tarafını da arttırman gerekir, değil mi? Sol tarafı nasıl arttırırsın? H bir yüksekliğini arttırarak bunu gerçekleştirebilirsin. O yüzden birinci yargı cepte. Üçüncü yargımız cisim K noktasından bir ilk hızla atılmalıdır. Evet, hani ilk enerjisine serbest bırakıldığı için kinetiği yok diyerek başlamıştım ya ben. Oraya bir artı bir bölü iki mv kare diye bir ifade eklediğim vakit solu artan ifadenin elbette sağ tarafı da artacak ve bizi amacımıza ulaştıracak cisim P noktasına ulaşmış olacak. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı, yani bir ve üçtür. Beşinci soru. Isaac Newton'un hareket yasalarından üçüncüsü etki tepki yasasıdır. Peki bir ve ikinci hangisi? Şimdi birincisi neydi arkadaşlar? Maddelerin ortak özelliklerinden de eylemsizlik yasası. Eylemsizlik yasası fizikçe söylersen F net eşittir sıfırsa ivmesi sıfırdır. Yani duruyorsa durmaya, hareket ediyorsa o hızla, sabit hızla hareketine devam etmesi. İkincisi temel yasa olarak söylüyorduk onu. Temel yasanın sonucu olan ifade F net eşittir M çarpı A idi. Yani bir cisme uygulanan kuvvetin cismin ivmesine oranı sabittir. Bu sabit değer cismin kütlesine eşittir. Üçüncüsü burada ifade edildiği gibi etki tepki yasası. Birbiriyle etkileşime giren cisimler arasında etki tepki kuvveti oluşur. Bu yasayla ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Önce bir açıklayalım. Etki tepki kuvvet çifti şeklinde oluşur bütün kuvvetler. Yani her etkiye eşit büyüklükte ama zıt yönlü bir tepki vardır. Mesela ben parmağımla masanın üzerinde duran tableti itmeye kalkışsam etki benim parmağımdayken tepki tabletin içinde olacak. Yani bu iki kuvvet, bahsi geç, iki kuvvet farklı yüzeylerin içerisinde olacak. Nasıl oluyor o iş? Aynı yüzeyin içinde olmuş olsaydı arkadaşlar bunlar birbirlerini dengelerdi. E o zaman tablet hareket etmezdi, değil mi? Bu ayrıntıya dikkat ederek sorumuzu çözelim. bir. Güneşin dünyaya uyguladığı kütle çekim kuvveti ile dünyanın güneşe uyguladığı kütle çekim kuvveti etki tepki kuvvet çiftidir. Tam olarak öyle. Çizimle göstermiş olalım. Güneş diyelim, dünya diyelim. Dünya, dünya güneşi çeker. Ee, yönü ne tarafa doğru? Sağa. Güneş de dünyayı çeker. Yönü sola doğru. En başında söylediğim şey gerçekleşti o zaman. Bu etki tepki kuvvet çiftleri farklı cisimler üzerinde eşit büyüklükte ve daima zıt yönlüdür. iki. Etki tepki kuvvetleri farklı cisimlere etki eder. Açıkladık. üç. Etki tepki kuvvetleri eşit büyüklükte aynı yönlüdür. Hayır, zıt yönlü kuvvetlerdir. Sorumuzun doğru cevabı bir ve iki, yani B şıkkı. Altıncı sorumuz optik arkadaşlar. Bir cismin küresel aynadaki görüntüsü cisme göre düz oluşmaktadır. Buna göre küresel aynayla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Önce hatırlatayım, sonra çözelim. Şimdi küresel ayna dediğin nedir? Çukur, tümsek. Ve aynalar için konuşursak düzlem ayna da buna dahil. Bir cismin görüntüsü şayet sanalsa cisme göre düzdür bu görüntü. Gerçekse cisme göre ters görüntü oluşuyor demektir. Tümsek aynalardaki sanal görüntü için burada şöyle bir şey yapalım mesela. Tümsek kelimesindeki S ve K harfleri arkadaşlar. S sanallığı, K cisme göre küçük olmasını sana iletmiş olsun. Aklında öyle kodlamış ol. Çukur aynadaki sanal görüntü cisimden büyük olacak. Düzlem aynadaki sanal görüntü cisme eşit boyda olacak. Sanal görüntüler hep düzdü zaten. Şimdi soruda cisme göre düz oluştuğunu söyledi, küresel olduğunu söyledi. Çizimle de göstermiş olayım. Eğer bizde bir tümsek ayna varsa ayna önünde cismi nereye koyarsan koy, odakla tepe noktası arasında cisme göre küçük sanal görüntüsünü bulacaksın. Eğer aynan çukur aynaysa, çukur aynada bir cismin sanal görüntüsünün oluşabilmesi için cisim kesinlikle tepe ile arkadaşlar odak noktası arasında olması lazım ve cisimden büyük arka tarafta o sanal görüntüsü oluşabilsin. Şimdi küresel ayna ile ilgili kesinlik isteniyordu bizden. A. Ayna araba farlarında kullanılabilir. Şimdi cisme göre düz görüntü oluştuğundan dolayı bu görüntünün kesin sanal olduğunu söyledik ya. E, bu ayna tümsek mi, çukur mu? Hangisi olduğu tam olarak belli mi? Değil. Eğer çukur aynaysa araba farlarının içinde kullanılabilir. Yolu nasıl söyleyelim aydınlatırken ışığın belli bir doğrultuda gidebilmesi için. Çünkü neydi? Çukur ayna ışığı toplar, tümsek ayna ışığı dağıtır diyorduk. Çukur ayna olup araba farlarında kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Kesinlik var mı? Hayır. B. Ayna üzerine düşen ışığı toplar. A'yı açıklarken söyledim arkadaşlar. Eğer çukur aynaysa bu, evet, üzerine düşen ışığı toplar. C. Ayna otopark kapılarında güvenlik amaçlı kullanılabilir. Tümsek aynaydı bu, güvenlik amaçlı olarak kullanılan ayna. Görüş alanı en büyük olan ayna tümsek aynaydı arkadaşlar. E, çukur tümsek, bunun bir kesinliği yok. D. Aynada oluşan görüntü sanaldır. Soruya giriş yaparken zaten onu vurgulayıp burayı açıklamaya başladım sana. E. Görüntünün boyu cismin boyundan küçüktür. Tümsekse küçüktür. Ama çukur aynaysa daha büyüktür. Sorumuzun cevabı D seçeneği. Yedinci ve son sorumuz arkadaşlar. Eşit karelerden oluşan sistemde homojen bir yay üzerinde oluşturulan periyodik dalgaların uzanım zaman grafiği verilmiştir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Dalgalar için aklına ilk gelebilecek olan şey lambda eşittir T çarpı V bağıntısı olabilir. Şöyle yazalım. T çarpı V. Tekrar etmek amaçlı söylüyorum. Ortam değişmezse dalganın hızı değişmez. Kaynak değişmezse dalganın frekansı değişmez. Başka? Bir tam dalganın genişliği bize dalga boyunu verir. Bir tam dalga nedir? Bir tam dalga bir tepe bir çukurdur. Bunun genişliği dalga boyuna eşittir. Peki genlik nedir? Dalganın denge konumuna olan en büyük düşey uzaklığıdır arkadaşlar. Yani tepe noktasının denge konumuna uzaklığı, çukur noktasının denge konumuna uzaklığı bize genliği verecek. Periyot neydi? Bir tam dalganın oluşma süresi. Frekans da periyodun tam tersiydi. Yani bir saniyede oluşturulan dalga sayısı demekti. Şimdi burada eksen isimlerine lütfen dikkat et. Eksen isimleri uzanıma karşı zaman. Zamanı konuşuyoruz burada. Dalganın ne diyelim? Buradan o halde Periyodunu bulabilirim. Periyodu bir tam dalga süresi oluşması için geçen süre ise periyodu arkadaşlar T iki değerine eşit. Frekansını da söylerim o zaman. Frekans çünkü bir bölü periyottu. Frekansı bir bölü T iki kadardır derim. Değil mi? Başlayalım. T bir T üç zamanı arasında bir tam dalga üretilmiştir. Dikkatli bakalım. T bir bize pembe ile noktası belirtilmiş. Bir ne oldu? Tam T birin T bir anına denk gelen kısımda tepe oluştu. T üçte diğer tepe oluştu. Özdeş iki nokta arasındaki yatay uzaklık bize dalga boyunu veriyordu. O zaman birinci yargımız doğru. T bir değeri dalganın frekansına eşittir. Hayır, onu e, az önce tekrar yapalım derken orada söylemiştim. bir bölü T iki değeri dalganın frekansıdır. Dalganın genliği dört birimdir. Genliğin ne olduğunu söylemiştim. Denge konumundan çıkılabilecek en büyük düşey uzaklıktı. İster tepeden ister çukurdan bak, iki birim olarak onu gördün. Yani dört birim değildir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir arkadaşlar. Fizik sorularımızı tamamlamış bulunuyoruz. Hepinize bu sınav sürecinde kolaylıklar diliyorum. İstediğiniz bölümü rahatça kazanmanız dileğiyle A Y T soru çözümlerinde görüşmek üzere.